Vücudunun içinde çok güzel sistemler var. Sistem ne demek biliyor musunuz? Birbirini takip eden düzenli çalışma hareketleri demek. Şimdi burada bir sistemimizin ismi kas sistemi neymiş?
Kas sistemi.
Kas sistemimiz. Kaslarımız hangi renkmiş?
Kırmızı.
Kırmızı. Peki nerelerimizde kaslar varmış? Göz altlarımızda, kaş, beyninizden size acıktım sinyali. Yani ben acıktım demenizi bu sistem sağlıyor. Anlaştık mı? Geçiyoruz bu sisteme. Bu sistemin ismi dolaşım sistemi neymiş?
Dolaşım sistemi.
Dolaşım. Başka ne yapıyordu kalbin görevi ne?
Kan pompalı.
Evet, aferin İbrahim. Kan pompalıyor kalbimiz. Kalbimiz böyle parçalarımız burada bağırsaklarımıza gider. Bakın bakalım.
Hani tuvaletimiz geliyor ya.
Evet ama önce ince bağırsağımıza gider. İnce bağırsağımızda vitaminler, mineraller, bütün besinimizin güzel yararlı maddeleri vücudumuza verilir. Daha size herkesin derisi var.
Benim bu kadar.
Evet, derimiz vücudumuzdaki en büyük alana sahiptir.
Radar gibi dönüyor hep sağa sola. Yukarı kaldır aşağı indir, dikkat et sakın çarpma. Gövdemiz bir sığınaktır, iç organları korur. Denge sağlar vücudumuzda tam ortasında durur. Kollarımız, ellerimiz tutuyor ve kaldırıyor. Bacaklar ve ayaklarımız bedenimizi taşıyor. İskelet bizi dik tutar, vücuda hareket katar. Sarar kaslar kemikleri üzerini örter. Harikadır vücudumuz, ona iyi bakmalı. Spor, uyku, beslenmeyle, temizlikle korumalı.